Bu videoyu çektiğim sırada 6000 abone ve 370.000 izlenmem var ve ilkokul 3. sınıfa gidiyorum. Selam arkadaşlar. Şu an tarih 21 Eylül 2024 yılındayız ve siz bu videoyu 5 yıl sonraki halimi göreceksiniz ve beni 13 yaşındayken göreceksiniz. Şu an yaşım 9 ve bunu gördüğünüzde 8. sınıfta olacağım ve sene 2029 yılında olacak. Eğer 2029 yılında 100.000 abonem yoksa bilin ki başaramamışız demektir. Allah'ım inşallah 100.000 abonem olur. Sizler bu videoyu gördüğünüzde inşallah 100.000 abonem olsa çok iyi olur. Şu anki yorumunuzu yazın. 2029'da görüşürüz. İnşallah.